Selamun Aleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün yine güzel bir örneğim var arkadaşlar. Çok güzel, beğenerek yaptığım bir örneğim. Örneğime geçmeden önce kanalıma abone olmayı, videolarıma yorum ve beğeni yapmayı unutmayalım. Bu şekilde desteklerinizi bekliyorum inşallah. Şimdi yine bu şekilde zürafalarımızı başladık, biz yaptık. Şöyle bir zürafa yapıyorum arkadaşlar. Şimdi fil dişi yapacağım ama yeni öğrenenler için de yine de gösterelim fil dişini. Bir zürafayı yaptım. Üzerine dönüyorum. Ve bu sıradaki zürafama batarak bu şekilde bir fil dişimiz oluyor. Ve yine bir tane zürafa yapıyorum. Üzerine dönüyorum. Ve tekrar sıradaki zürafama batarak devam ediyorum. Bu şekilde bu sıramızı hiçbir şey yapmadan arkadaşlar fil dişi yaparak devam ediyoruz. Şimdi bu şekilde fil dişimizi gittik. Hemen buradan fil dişime ipimi tutturuyorum. Şimdi buraya 6 tane pırpır yapıyoruz.
3 oldu pırpırım arkadaşlar. Şimdi 4, 5, 6. 6. pırpırımı da yaptım. Hemen burada ipimi kesiyorum. Şimdi diğer rengimi alıyorum arkadaşlar. Şimdi burada bir tane fil dişimizi boş bırakıp ikinci fil dişimize hemen ipimi tutturuyorum burada arkadaşlar. Ve buraya yine 6 tane pırpırımızı yapıyoruz. 3 oldu arkadaşlar. 4, 6.'yı yaptım yine. Hemen burada ipimi kesiyorum. Yine aynı şekilde bir tane boş bırakıp ikinci fil dişimize yapıyoruz. Şimdi bu şekilde çiçeklerimizi yaptık ve şimdi bu fil dişine ipimi tutturuyorum arkadaşlar. Şimdi üzerine bir kontürümüzü gidiyoruz. Buraya tutturdum. Hemen çiçeğimin pırpırından zürafa yaparak arkadaşlar devam ediyoruz. Bütün pırpırlarımıza batarak Şimdi en son yine bu arada boş kalan fil dişimize de batıyoruz. Ve tekrar çiçeğimin pırpırından devam ediyorum arkadaşlar. Bu aradaki fil dişlerimizi unutmadan batıyoruz. Hemen şimdi bunları yapıp sizlere dönüyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, örneğim çıtı pıtı çok güzel bir model oldu. Beğendiyseniz yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Yine söylüyorum, kanalıma abone olmayı, videolarıma yorum ve beğeni yapmayı unutmayalım arkadaşlar. Bu şekilde desteklerinizi bekliyorum inşallah. Yapanlara kolay gelsin. Hayırlı Ramazanlar diliyorum. Sağlıkla kalın.